Elon Musk'ın sahibi olduğu elektrikli otomobil üreticisi Tesla'nın bir aylık Bitcoin karı, bir yıllık otomobil satışlarını geride bıraktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. A B D merkezli elektrikli otomobil şirketi Tesla, geçtiğimiz ay yaptığı Bitcoin yatırımının meyvelerini toplamaya başladı. Geçtiğimiz yıl yedi yüz yirmi bir milyon dolar net kar elde eden Tesla, Ocak ayında bir virgül beş milyar dolar değerinde Bitcoin almıştı. A B D basınında yer alan haberlere göre, şirket sadece bu yatırımından üç haftada dokuz yüz yetmiş milyon dolar kazanç elde etti. Başka bir deyişle Tesla kripto para yatırımından üç haftada geçen yıl elde ettiği toplam net kardan fazlasını elde etti. Yatırımın yapıldığı dönemde şirketten yapılan açıklamada, Tesla olarak yakın gelecekte Bitcoin'i ödeme aracı kullanmayı bekliyoruz, ifadeleri kullanılmış, açıklamanın ardından Bitcoin'in değeri kırk dört bin üç yüz dolara çıkmıştı. Bitcoin Ocak sonunda otuz dört bin dolar bandında işlem görüyordu. Bitcoin'in güncel değeri elli beş bin doların üzerinde. Elon Musk etkisi. Twitter'da kırk beş milyondan fazla takipçisi olan Musk, son dönemde kripto paralar ve hisse senetleriyle ilgili tweetler atarken, attığı tweetler şirket hisselerini ve kripto paraları arttırıyor. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.